Evet arkadaşlar, yapıştı. Yapıştı oğlum benim. Gel yavrum. Ah sana maşallah be. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Of, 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 of. Evet arkadaşlar, hemen rapalamızı takalım. Hava artık iyice ışımaya başladı. Şöyle hangi rapalamızı taksak? Şöyle bakalım biraz. Beyazı takacağım arkadaşlar. Azıcık su bulanık gibi. Hangisiyle hangisiyle avlanalım? Şu River beyazı takacağım. Biz bunun kenarlarına glow atmıştık kalemle. Ey Allah bismillah. Şöyle ağır ağır sarma başlayalım. Dediğim gibi trofe balıkları arıyoruz. doksan santim ve üzeri. Diğer balıkları zaten bırakacağız arkadaşlar. Bakalım bu iki bin yirmi ikinin ilk turnası bize denk gelecek mi? Hayvan daha çok hareketli değil, saldırmıyor. Çünkü su soğuk daha. Havalar çok daha ısınmadı. Zaten çetin bir kış geçirdik Samsun'da. Böyle bir kış hiç görmedim ben burada. Uzattık. Arkadaşlar bu arada Lucky Joy'un e, iki yetmiş yedi, iki yetmiş dört kamışını kullanıyorum. Strof örgü misine kullanıyorum. on sekizlik. Okuma Ceymar kırklık kullanıyorum. Güzel bir kombin bence. Evet arkadaşlar. Yakalandı da saldı. Saldı, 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 saldı. Lanet olsun, hemen oraya bir daha atacağım. Bu nasıl saldı ya? Çok güzel yakalanmıştı. Tam da otların arasındaydı. Bir daha aynı yere atacağım.
Evet arkadaşlar, misinemiz sardı. Misinemizi açtık. Şu an palyaço atacağım. Gördüğünüz şu palyaçoyu. Multipower marka. Bunda da balık almışlığımız var. Bakalım. İnşallah misinemiz bitmemiştir. Evet, tekrar rapala değiştirdik arkadaşlar. Fujin kırmızı gözlü. Güzel bir hologram olan. Bundan da çok ümitliyim. Bunda levrek avları var. Bakalım bu turnada iş yapacak mı? Evet arkadaşlar, yapıştı. Yapıştı oğlum benim. Gel yavrum. Ah sana maşallah be. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Of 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 maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Oh, kafaya bak, kafaya bak. Gel oğlum, gel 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 gel. Ufaklık seni. Hoppa. <laughs> Çok tatlısın, çok çok çok. Dur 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 dur. İlk önce hemen sana zarar vermeden şunları bir çıkaralım. Hadi bakalım. Dur paşam, dur dur. Zede alma, dur. İşte paşamız. Yine güzel bir balık. Güzel bir balık oldu. <laughs> Maşallah, gördüğünüz gibi. Ufak bir balık. Dostlar şöyle bir de ölçüm yapacağım hemen. Göz kararı sıfırdan. Şöyle. Şöyle göstereyim. Sıfırdan kırk bir santim. Güzel bir turna. Ama bunu salacağız. Demiştim, trofe balıkları arıyoruz. Küçük bir balık. Hemen bir fotoğraf çekilip salacağız. Evet. Hazır mısın? Bak seni şuradan salalım, gel. Gel, şurası daha güzel.
Evet, şimdi yavaşça şuradan salalım. Şuraya bir basalım. Alma yapalım. Evet, kendine geliyor arkadaşlar. Tam şurada şu an. Şu an dibe yattı. Dinleniyor. Tabii yoruldu o da. Savaşçı. Şöyle gittiğine de emin olalım. Diyecektim, o buradan uçmuş. Buradan tozutmuş zaten. Gitmiş. Güzel. Evet arkadaşlar, balığımızı saldıktan sonra tekrar avımıza devam ediyoruz. Evet, Fujin gördüğünüz gibi gene kırmızı kafa, güzel bir hologram var. Birinci balığımızı aldık ve ait olduğu yere kırk bir santim bir turnaydı. Ait olduğu yere geri saldık. Dediğim gibi doksan santim ve üzeri trofeler arıyoruz. Zaten buralarda çok onu bulacağımızı da ümit etmiyorum. Ama güzel eğlence ve spor oluyor bizim için de. Bakalım ikincisi gelecek mi? Ya nasip dedik, ya Allah ya Bismillah dedik, devam ediyoruz. Evet, eski mekanlardan bir yere daha geldik arkadaşlar. Orada tek vuruş, e, iki vuruş bir balık aldık diğer bölgede. Şimdi burada da çok sazlık olduğu için kurbağa atacağız böyle. Bakalım bir şey denk getirebilecek miyiz? Var mı yok mu hiçbir şey bilmiyoruz. Şöyle bir attık bakalım. Bir atlayış oldu, çok güzel. Bir atlayış oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Tam şurada çok güzel bir atlayış oldu. Yavaşça ses yap. Süper bir dalış oldu arkadaşlar. Manyak bir dalış oldu. İri bir turnaydı. Uh, beni titretti. Tekrar aynı yere atıyorum. Yavaşça çekiyorum gene. Otların arasından fırlayıp geldi. Bakalım gene alacak mı? Geliyor. Geliyor. Vuruş yapmadı. Geliyor.
Arkadaşlar süper aksiyon. Tam önümde duruyor arkadaşlar. Bakın şimdi onu nasıl kandıracağım birazdan. Evet, tam önümde duruyor. Evet. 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 Hamle. Hamle yaptı. Ama alamadık. Allah kahretsin. Ya böyle bir zevk yok ya. Süper eğlenceli. Kurbağa atıyorum. Otluk olduğu için biliyorsunuz. Ama çok büyük bir turna değil. Eğer çok büyük bir turna olsa onu paramparça etmişti arkadaşlar. Yutmuştu midesine kadar.
Evet sevgili hobidaşlar, sabah kanalında çıktığımız e, turna avımızı bitirdik. İki vuruş, bir tane tek balık aldık. Hatta iki üç vuruş daha oldu sonradan. E, silikon, rapala, kaşık e, ve kurbağa denedik. Nasip daha sular ısınmadı tam olarak. Hayvan daha çok aşırı saldırgan değil. Anca e, kendi yatağının üstüne yem gelirse dalıyor. Siz de sürekli merayı taramak zorunda kalıyorsunuz böylelikle. Ee, güzel bir av oldu. Ee, yalnız Ramazan dolayısıyla niyetliyiz. Allah da niyetlerinizi kabul etsin buradan niyetli olan arkadaşlarımın da. Ee, çok fazla güneş altında da kalmak istemedik. dört buçuk saat olta attık arkadaşlar. Bir tane balık kandırdık ve geri salım yaptık. kırk bir santim. Ee, teknemizi de nasip olursa bayramdan sonraki hafta indirmiş olacağız. İnşallah deniz avlarına da başlayacağız. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Güzel bir aboneye erişiyoruz. Adım adım, emin adımlarla çok güzel gidiyoruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Balıkçının gözünde kalın. Bay bay.